Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz asitler ve bazlar. Suda çözündüklerinde hidrojen veya hidroksil iyonu oluşturan maddelere asit veya baz diyoruz. Asitler suda çözündüğü zaman hidrojen iyonu e, oluşturan bileşiklerdir. Asit özelliği gösteren maddelere aynı zamanda asidik madde de denilebilir. Bazı asitler verilmiş burada. Bunların iyonlaşma denklemleri var. Ee, hidroklorik asit, nitrik asit, sülfürik asit, asetik asit, aseptik gibi e, maddeler çözündükleri zaman hidrojen iyonu açığa çıkarıyorlar. Asitlerin tatları ekşidir ve genellikle yiyeceklerin yapısında bulunurlar. Limon, portakal ve elmayı biz buna örnek verebiliriz. Asitler sulu çözeltilerinde elektriği iletirler. Burada mesela bir tane örnek verilmiş. Ee, asitlerin sulu çözeltilerde elektrik akımını ilettiğine dair bir örneğimiz var. Hidroklorik asiti e, burada düzeneye bağladığımız zaman lambanın yandığı gözlemleniyor. Yani hidroklorik asitin e, elektriği ilettiği gözlemleniliyor. Asitler bazlarla tepkimeye girdiği zaman tuz ve su açığa çıkar. Asitler tuzlar ile tepkimeye giremezler. Bazıları ile tepkimeye girebilirler sadece. Asitler aynı zamanda asitler ile de tepkimeye giremezler. Ee, yakıcı ve tahriş edicidirler. Asitler kumaş ve mermeri aşındırır, cam ve porselene zarar vermezler. Asitler metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarırlar ve bu çok tehlikelidir gerçekten. Bu nedenle asitler metal kaplarda saklanmamalı, cam ve plastik kaplarda saklanması gerekiyor. Şimdi bazlardan bahsedelim biraz da. Suda çözündükleri zaman hidroksil iyonu oluştururlar. Baz özelliği gösteren maddelere bazik madde de diyebiliriz. Bazlar da iyonlaşma denklem, e, denklemi verilmiş burada. Bazlar suda çözündüğü zaman hidroksil iyonunu açığa çıkarıyor. Burada bazı baz örnekleri var. Sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, magnezyum hidroksit, kalsiyum hidroksit gibi kuvvetli bazlar ve zayıf bazlar bu şekilde gözüküyor arkadaşlar.
Unutmamamız gerekiyor ki amonyak susuz bir bazdır. N H üç olmasına rağmen, yani şöyle bir bakıldığı zaman içerisinde e, hidrojen varmış gibi gözüküyor ama bazik özelliktedir. Tatları acıdır. Genellikle temizlik maddelerinin yapısında bulunurlar. Asitlerin ve bazların koklanması, tadına bakılması çok tehlikelidir. Kesinlikle yapılmaması gereken bir şeydir. Tadı ekşi olan ve turnusol kağıdını kırmızı renge dönüştüren maddelere asit, kayganlık hissi veren, tadı acı olan ve turnusol kağıdını mavi renge dönüştüren maddelere ise baz diyoruz. Mesela burada aside limon örnek verilmiş, baza ise biber örnek verilmiş. Bazlar asitlerle tepkimeye girerek tuz ve su oluşturuyorlar yine aynı zamanda. Bazlar da tuzlarla tepkimeye giremiyorlar. Aynı zamanda bazlar bazlar ile de tepkimeye giremiyor. Su çözeltileri elektrik akımını yine iletiyor. Burada bir tane örnek verilmiş, yine lambamız yanıyor. Bazlar ele kayganlık hissi verirler. Mesela şampuan, sabun gibi örnekler verebiliriz buna. Bazlar cam porselen, porselenler ile tepkimeye girerek cam ve porselenlerin yüzeylerini matlaştırırlar. Şöyle ki mesela evde bulaşık yıkıyoruz. Bir süre sonra bardakların e, renginin değiştiğini gözlemleyebiliriz. Eskisi kadar parlak ve pürüzsüz gözükmediğini gözlemleyebiliriz. Metaller ve mermerler ile tepkimeye girmezler. Bu nedenle bazlar cam kaplarda saklanamaz, metal veya plastik kaplarda saklanırlar. Yani asitlerin tam tersi bir şekilde. Sabun, diş macunu, çamaşır suyu, deterjanlar bazik özellikteki maddelerdir. Bazı bazlar cildimize ciddi zararlar verebiliyor arkadaşlar. Günlük yaşamdaki bazı asit ve baz örneklerine bakalım şimdi de. Asitlere örneklerimiz mesela kireç çözücü, üzüm, limon, elma, çilek, gazoz, kola, yağ, sirke, bir de öz suyu örnek verilebilir. Burada da örneklerimiz var. Bazı önemli asitler ve bunların piyasadaki adları var. Mesela hmm, hidroklorik asit, tuz ruhu olarak bilinir aynı zamanda. Temizlik malzemesinde kullanılır. Sülfürik asit, zaç yağı olarak bilinir. Boya sanayisinde ve patlayıcı yapımında kullanılır. Nitrik asit yani kezzap.
Dinamit, çeşitli patlayıcılar, plastik ve azotlu gübre yapımında kullanılır. Hatta e, Kezzap'ın kullanıldığı bir tane film vardı. Bergen diye. Eski kocası karısının yüzüne kezzap atıyordu ve yüzü tahriş oluyordu tamamen. Ciddi tedaviler görmesi gerekmişti. İzlemek isteyenler olursa önerebilirim. E, fosforik asit var. O da gaz içeceklerde ve gıda koruyucu olarak kullanılıyor. Bazı bazlara bakalım. Ee, kül örnek verilmiş. Deterjanlar, kanın içinde baz var. Sabunlar, mide ilacı, diş macunu gibi örnekler bulunmakta. Bazı önemli bazlara da bakalım. Potasyum hidroksit, potas kostik olarak da bilinir. Deterjan, pil ve gübre yapımında kullanılır. Kalsiyum hidroksit, sönmüş kireç olarak da bilinebilir. Deri üretiminde, kireç ve çimento yapımında kullanılır. Amonyak, e, bilin, bilindik adı da amonyaktır. Temizlik ürünlerinde kullanılıyor. Bir de istisnamız var arkadaşlar. Hidroklorik asit, tuz ruhu. Temizlik amacıyla kullanılan asidik bir maddedir ama bazik özelliktedir. Biz maddelerin asit mi baz mı olduğunu anlamak için e, bazı yöntemler kullanıyoruz. Bunlara ayraç deniliyor. P H cetvelinde de asitliğini, bazlığını gözlemleyebiliyoruz. Bazı ayraçlardan bahsedelim. E, doğal ve yapay ayraçlar var. Burada yapay ayraçlar verilmiş. Bunları detaylı bir şekilde inceleyelim. E, öncelikle turnusol kağıdı. E, asitler mavi, turnusol kağıdının rengini kırmızı renge çevirirler. Bazıları ise kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirirler. E, fenolftalein örneğimiz var. Fenolftaleinin damlatılan sıvı bazik özellikte ise sıvının rengi koyu pembeye, kırmızıya yakın bir renge döner. Fenolftaleinin asitik özellikteki sıvıya damlatıldığında ise renk değişimi olmaz. Yani renksiz. Bunun renksiz ise asit, böyle bir renk ise nötr ve pembe ise baz. Bir de metil oranj var. Metil oranj damlatılan sıvı bazik özellikte ise sıvının rengi sarıya, asidik özellikte ise e, sıvının rengi kırmızıya dönüyor arkadaşlar. Asitte kırmızı, bazda e, sarı, yine nötrde de sarı oluyor.
Bir de doğal ayıraçlarımız var. Bu çok sık karşılaştığımız bir durum. Yani kullanım için çok uygun mor lahana suyu. E, mor lahananın yapraklarını sıcak suda bekletildiğinde suyun rengi patlıcan moru rengine dönüşüyor. Elde edilen lahana suyuna asit ve baz maddeleri eklendiğinde gözlenen renk değişimine göre maddenin asidik ya da bazik olduğu belirleniyor. Asidik maddelerde lahana suyunun rengi pembe renge, bazik maddelerde ise lahana suyunun rengi sarı veya yeşil renge dönüyor. Bir de kiraz var arkadaşlar. Kirazı da e, ayıraç olarak kullanabiliyoruz. Doğal ayıraç. Kiraz çekirdeklerinden ayrılır ve havanda dövülür. Havanda dövülen kirazlar saf suyun içinde çözüldükten sonra süzülür, pembe renkli çözelti elde edilir. Kiraz suyuna asitik özellikte madde eklendiğinde açık pembe, bazik özellikte madde eklendiğinde açık sarı renge dönüşür. Bunları evinizde de deneyebilirsiniz tabii ki. Kırmızı soğan var bir de arkadaşlar. Kırmızı soğan soyulur ve kabukları havanda dövülür. Havanda dövülen soğan kabukları saf suda çözülerek kiremit renginde bir sıvı elde ediliyor. Soğan kabuğu suyu asidik maddelerde açık kırmızı renk, bazik maddelerde ise kahverengi rengini veriyor. Ee, ek olarak gül yaprağı, çilek, kuşburnu da doğal ayıraçlar örnek olarak verilebilir. Bizim bir de pH ölçeğimiz var. Bir maddenin asitliğinin veya bazlığının kuvvetini ölçmemize yarar. Ölçü birimiyle oluşturan pH ölçeği bu şekildedir arkadaşlar. pH değeri sıfır ile on dört arasındadır. Eğer sıfır ile yedi arasında kalıyorsa asit, yedide nötr, yedi ile on dört arasında ise baz oluyor. sıfır ile yedi arasında dediğimiz gibi asidik özellikte. Ee, yediye ne kadar yaklaşırsa asidik özelliği o kadar zayıflıyor. Yani sıfır ile bir arasındaki bir maddenin madde kuvvetli asittir. Ee, bu tarafa doğru gittikçe ise zayıf asite doğru dönüşüyor. yedi olanlara nötr diyorduk. Bunun en belirgin örneklerinden biri sudur arkadaşlar. pH değeri yedi ile on dört arasında olan maddeler ise bazik özellik gösterir. on dörde ne kadar yaklaşırsa kuvvetli baz o kadar, yani o kadar kuvvetli bir bazdır. yediye yaklaştıkça ise zayıf bir baz olur. Asitler ve bazlar maddeleri nasıl etkiliyor? Bir de buna bakalım. Asitler maddeleri aşındırıyor. Mesela limonu mermerin üzerinde kestiğimiz zaman mermer e, daha böyle pürüzlü bir yapıya dönüşüyor. Mat oluyor, mat olmaya başlıyor. Kumaş üzerine damlatıldığı zaman asit kumaşı deliyor. Ağızda biriken asit de dişlerimizi çürütebiliyor. Aynı zamanda cildimizi de tahriş ediyor asit. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Koruyucu kıyafet, kıyafetler kullanarak deneyler yapmamız gerekiyor.
Bazılara bakacak olursak kirleri çözüyorlar ama kumaşa temas ettiği zaman kumaşın rengini değiştiriyorlar. Mesela çamaşır suyu üzerimize sıçradığı zaman kıyafetimizin rengi böyle biraz daha açılıyor ve beyaza dönebiliyor. Ee, bazılar cam ve porselen gibi eşyaları matlaştırıyor, parlaklığının kaybolmasına sebep oluyor. Kuvvetli bazılar aynı zamanda cildimize de zarar verirler. Bir de nötrleşme tepkilerim, nöt- nötralleşme tepkimemiz var. Asit ve baz tepkimeleri oluyor. Asit ve bazlar birbiriyle etkileşime girince nötralleşme tepkimesi meydana geliyor. Nötralleşme tepkimesi sonucunda tuz ve su açığa çıkıyor. Örneğin bazik özellikteki diş macunu dişlerimizde kalan asidik özellikteki yiyecekler ile etkileşime girdiği zaman dişlerde biriken asidin etkisini nötralleşme ile azaltıyor ve e, bu şekilde daha sağlıklı oluyor. En başta söylediğimiz gibi asitler asitlerle, bazlar da bazlarla tepkimeye girmiyor. Bir de asit yağmurlarımız var. Asit yağmurları e, dünya için tehlikeli tabii ki. Çünkü birçok zararları var. E, kükürt dioksit, azot dioksit ve karbondioksitten meydana geliyor. Asit yağmurlarında e, sülfürik asit ve nitrik asit kuvvetli asitlerdir. Bu nedenle asit yağmurlarının yeryüzüne zararları vardır. Mesela bitkilere zarar verir. E, daha sonra topraktaki minerallerin azalmasına neden oluyor. Tarihi eserlerin üzerine düştüğü zaman onları tahriş ediyor ve onlara da zarar vermiş oluyor. Göl ve akarsularda yaşayan canlılara da çok fazla zarar veriyor arkadaşlar. Araba kaportalarına ve metal yüzeylere de zarar veriyor. Onları tahriş ediyor. Asit yağmurlarını önlememiz için neler yapabiliriz? Ağaçlandırma yapabiliriz çevremize. Motor taşıtlarının bakımını zamanında yapabiliriz. Fabrika bacalarına filtre takılabilir. Fosil yakıtlar yerine daha çok e, yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelebiliriz. Mesela güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi kaynaklara yönelmemiz daha iyi olur. Birkaç tane de soru çözelim beraber. Soru diyor ki hangi öğrencinin sonucu doğrudur? E, aşağıdaki bilgilere dikkat edilerek öğrencilerin sadece asitlere ait özellikleri seçmeleri isteniliyor. Birinci özelliğimiz tatları ekşidir. Asitler ekşi yapıdaydı arkadaşlar. Bu durumda C ve D şıkkını eliyoruz. Daha sonra e, tatları acıdır diyor. Acı değil, bazılarının tatları acıydı. İki verilen şık varsa onu da eliyoruz. Geriye B şıkkı kalıyor. Yani verinin sonucu doğru.
Verilen örneği aşağıdakilerden hangisi en iyi şekilde açıklar diye bir sorumuz var. Bengü annesine akşam yemeği hazırlamakta yardım ederken annesi salataya limon eklemesini istedi. Salataya limon ekleyince mor lahana suyu pembeye döndü. O zaman ne diyoruz? Mor lahananın doğal belirteç olması limonun asit olduğunu gösteriyor. Cevabımız D şıkkı. Özellikleri verilen K L M N maddelerinin gruplandırılması hangisine doğru verilmiştir diyor. K'da diyor ki pH değerleri sıfır yedi aralığında. sıfır yedi aralığında olanlara biz ne diyorduk? Asit diyorduk. A ve D şıkkımız elendi. Turnusol kağıdını kırmızı renge çeviren hangisiydi? Asitlerdi. Yani devam ediyoruz. Şu an ikisinde de asit verilmiş. Nötr, nötrleşme tepkimesi sonucu oluşan neydi arkadaşlar? Yani asit ve baz tepkimesi sonucunda tuz açığa çıkıyordu. Yani cevabımız B şıkkı. Bir sorumuz daha var. Buna göre Aybars'ın aşağıdaki pH değerleri verilen şampuan ve sabunlardan hangisini alması uygun olur diyor. Doktor ellerinde deri hastalığı olan Aybars'a ellerini asit içerikli maddelerden uzak tutmasını söylüyor. Yani bize e, bazik yapıda maddeler lazım. E, pH'i yedinin üzerinde olması gerekiyor. Hangi şıkta X'de pH'i yedinin üzerinde? C şıkkında. Cevabımız C. Bu kadar.